Herkese merhabalar, hayırlı günler. Arkadaşlar, yeni açılımımız. SEVDİGİM KİŞİ BENİMLE EVLENECEK Mİ diyenlerin dikkatine bir tane renki seçiyorsunuz. Bir renki seçiyorsunuz. Şimdi bir tane rengi seçiyorsunuz. İçinizden sevdiğiniz kişinin ismini, anne adını aklınızdan geçiriyorsunuz. Ondan sonra güzel şeyler düşünmeniz gerekiyor. İki tane deste seçmeyin, bir tane seçin. Cesaretli olun daha doğrusu. Korkmayın, ne çıkarsa o. Şimdi arkadaşlar kırmızı renkimiz, yeşil renkimiz, limon sarısı, lacivert, lila renkimiz, bir de mor renkimiz. Sevdiğim kişi benimle evlenecek mi diyenler bir tane rengi seçiyorsunuz ve yavaş yavaş ilerliyoruz. Öncelikle yeşil seçenler, sizden başlayalım. Sevdiğin kişi seninle evlenecek mi? Bir bakalım. Evet arkadaşlar, sevdiğin kişi seninle evlenecek. Evet. Bir de bu kısa zamanda evlilik, evlilik teklifi ya da aileler tanışacak bilemem. Ya da yakın çevresiyle seni belki tanıştırmayı düşünüyor. Sevdiğim kişi benimle evlenecek mi dediğiniz zaman evet diyorum burada. Yeşiller yolunuz açık olsun. Baht, kısmet yollarınız açık olsun. Mutluluklar. Bitti. Mor renkimizi seçenler, sevdiğim kişi benimle evlenecek mi diyenler.
Arkadaşlar, sevdiğin kişi seninle evlenmek istiyor. Evet, evlenecek de seninle. Ama bu evlilik birdenbire olmayacak. Sizin evlilikte sürekli engeller çıkacak. Aniden birisi hayatını kaybedebilir. Ya da aniden araya bir sorunlar girebilir. Bunun üstesinden geleceksiniz. Üstesinden kalkabileceksiniz. Sevdiğin kişi seninle evlenmeyi düşünüyor. Ama bu evlilik kısa sürede değil, biraz uzun sürecek. Ya da uzun sürecek dediğim zaman mesela önümüzdeki aylarda değil, biraz süreç olarak ileriki zamanda evlilik gözüküyor. Evet, senden evlenmek istiyor ama araya çok engeller girecek. Güçlü olmanız gerekiyor. Mor renk seçenler, niyeti ciddi, sevdiğiniz kişinin limon sarısını seçenler. Bu arada bir videoya bir bakayım. Dakikamız yetecek mi? Sevdiğim kişi benimle evlenecek mi diye düşünüyorsanız limon sarısını seçenler. Arkadaşlar, seninle evlenecek mi dediğim zaman burada ciddi bir ayrılık yaşayacaksınız. Öncelik ile ondan sonra uzun zaman konuşmayıp küs olarak yürüdükten sonra tekrar barışıp ondan sonra evliliğin ya da evlilikle ilgili ilişkinin adı o zaman konulacak. Senden evlenecek mi dediğim zaman evet, niyeti var ama bu evlilik hemen olacak bir evlilik değil. İleriki zamanda evet araya engeller girecek ya da aranızda çok problemler çıkacak. Sana karşı boş birisi değil ya da sevdiğin kişi senden evlenme niyeti şu anda olmasa bile kendi derdinden, kendi sıkıntısından dolayı ileriki zamanda o evliliğin gerçekleşeceğini gösteriyor. Ama ben şu sarı renki seçenlere söyleyeyim. Hepiniz de bu evlilik gerçekleşeceğini %100 demek istemiyorum. Çünkü birçoğunuz karşı tarafın sıkıntılarına, yalanına, karşı tarafın problemlerine katlanırsanız, olduğu gibi kabul ederseniz, ısrar ile sanki sen kendin bu evliliği daha çok istedik gibi Ne bileyim üstüne üstüne gidersen belki, çünkü biraz sıkıntılı, problemli birisi var karşımızda ya da senin sevdiğin kişinin hiç sıkıntısı bitmiyor. Sürekli bir derdi gitse diğeri kendi derdinden evlilik ikinci, üçüncü planda kaldığını gösteriyor. Evlilik var mı dersen, eğer sen bu sıkıntılara katlanırsan senden kaynaklanıyor. Evet olacak. Yok ben uğraşamam senden ya da senin sıkıntıların ya da ailen çevrenle deyip uzaklaşırsan da sana kalan bir şey. Evlenirsen hayırlı evlilik mi diye sorarsan hayır demek istiyorum. Evlilik var ama pek hayırlı bir evlilik görmüyorum. Ya da bu evliliğin uzun süreceğini görmüyorum. Kusura bakmayın, gördüğümü söylemek zorundayım. Şimdi devam edeceğiz arkadaşlar. Ben şöyle bir ritüelle ilgili size kısaca bir şey yapayım. Bir dakika, şuradan bir dakikamıza da bakalım. Şimdi birçok kişi sevdiğim kişiyle aramızda problem var, ailesi beni istemiyor, Rana Hanım ne yapabilirim, nasıl olacak filan diyenler. Ben bir video paylaştım. Ritüel nasıl yapılır başlık ile. O videoyu izleyin. Oradan ritüeller, hangi sorunu o varsa ona göre hangi ritüeller yapabilirsiniz. Açıklaması tüm videoda sonuna kadar izlerseniz videoda tüm ritüellerle ilgili ya da kimin nasıl bir derdi sıkıntısı varsa ona göre hangi ritüellerle ilerlemeniz gerekiyor. Onunla ilgili bugün bir canlı yayın yaptık. Başlığı ritüeller nasıl yapılır olarak yazıyor. O videoyu izlerseniz bir hatırlatma yayını olarak açtım. Oradan sevdiğiniz kişiyle aranızdaki blokaj sıkıntılar için yapabileceğiniz uygulamalar söyledim. Şimdi lila renk seçenler, sevdiğim kişi benimle evlenecek mi diye düşünüyorsanız sevdiğin kişinin sanki evinde ya da ailesinde ondan başka da birçok evlenmeyen bekarlar olduğunu gösteriyor kart. Ya da hala sevdiğin kişiye sıra gelene kadar biraz beklemen gerekiyor sanki. Sevdiğin kişi seninle evlenecek mi? Bu da az önceki sarı misali. Mesela şöyle söyleyeyim. Sevdiğin kişiyle eğer evinde mesela evlenmeyen bekarlar çok. Onların evlenmesini bekleyeceksin, sonra sana sıra gelecek. Evet, sen istersen bu evlilik olacak. Yok sen istemesen bu evlilik olmayabilir. Sevdiğin kişi seninle evlenecek mi? Evet. Eğer sıranı beklersen, çünkü Ailesinde ya sıkıntı var ya problem var ya da senin sevdiğin kişiden başka da evlenmeyen bekarlar var. Sanki burada biraz ailenin ağzına bakan, aileyi dinleyen, onlar ne diyorsa onlara göre ailesine, anne babasına ya da büyüklerinin lafıyla hareket eden sevdiğin kişi var karşımızda. Evet, senden evlenmek de istiyor. İstesen bu evlilik gerçekleşiyor. Senden kaynaklanıyor. Eğer beklemek istersen evet biraz geç olacak ama bu evlilik gerçekleşecek. Ben beklemeyeceğim ya da uğraşamam dersen ya da böyle bir aile mesela ailesini dinleyen birini istemiyorum diyorsan o da sana kalan bir şey. Ama evlilik olacak mı dersek evet, evlenmek istiyor seninle. Ama o ailenin kurallarına ya da o kişinin kurallarına ayak uydurman gerekiyor. Güzel çıkıyor kartlarınız. Hepinizi evlendireceğiz bu sene. Şimdi lacivert seçenler. Sevdiğim kişi benimle evlenecek mi deyip merak ediyorsanız. Arkadaşlar ben burada evlilik görmüyorum. Ya da evlilik olmayacak. Ya da evlilikle ilgili engeller mi çıkacak diye sorarsanız evet engeller var. Biraz sana gözyaş döktüren ya da birkaç defa evlilikten, sözden, nişandan dönen birileri de olabilir. Buradaki sorun siz kendi kısmetinizle ilgili öncelikten bir çalışma, işlem yapmanız gerekiyor. Kısmet açma, evlilik kapını açılsın diye arınmalar. Çünkü sevdiğin kişiyle sen evlenemeyeceksin. Çünkü her ikinizde de engel olduğunu gösteriyor. Ben göremiyorum burada evliliğin olacağını. Engeller var. Engelleri aşmanız gerekiyor öncelikle. Şimdi son olarak kırmızıyı seçenler. Sevdiğin kişi seninle evlenecek mi? Öyle bir planı var mı? Bir bakalım.
Evet, öyle bir plan var. Sevdiğin kişinin ailesi de istiyor. Ya da ileriki zamanda isteyebilir, isteyecek. Çünkü öyle bir planı var ve bu evlilik kısa zamanda da olabilir. Ya da bu sene içerisinde de gerçekleşebilir. Aniden sevdiğin kişi evlenmek istediğini dile getirecek. Senin için belki sürpriz de olabilir. Kırmızılar evet diyorum. Yolunuz açık olsun, sevenler kavuşsun. Yuva kurmak iyi bir şey ama yuva demek sorumluluk. O sorumluluğu öncelikle taşıyabilecekseniz, evliliğin sorumluluklarını gözden geçirerek ondan sonra evlenin. Özellikle genç evlilikler, küçük yaştaki evlilikler çok problemler çıkartıyor. Çünkü hayat tecrübeniz olmadığı için, o yüzden de azından tecrübe edinmiş kişilerden her zaman tavsiye almayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.